Sema ve İrem bir deniz kenarında tanışmadılar. Birlikte hiç yolculuk etmediler. Bir çay bahçesinde aynı masayı paylaşmadılar. Aynı mesaiye kalmadılar. Ama İrem'in kendi için başlattığı hukuk mücadelesi Sema'ya o ilk adımı atma cesaretini verdi. Onlar hiç tanışmasalar bile birbirlerine güç veren kırk bin kadından sadece ikisi.
Devam edelim.
Tam otuz yılda kırk bin kadının yolu Mor Çatı'dan geçti ve değişen her hayatla başka bir hayat, bir karar, bazense bir yasa değişti. Birlikte nice otuz yıllara, hayatı değiştirmeye.
Pardon, kalkıyorum ben. Buyurun siz.
Teşekkür ederim.